Gullfoss şelalelerinin olduğu yere geldik. Ee, bu geysir patlayan sularına bir yaklaşık on on iki kilometre kadar ee, uzaklıkta izleme noktası var bir tane. Oraya doğru gideceğiz.
Tamam.
Şimdi iki tane nokta var. Bunlardan hangisi nereye gider, hangisi nerede kalır? Biri aşağı mı iniyor? Ha, aşağıda izleme yeri var bak.
Ha, ineceğiz.
Bir buraya ineceğiz, bir de şurası var yukarısı. Aha.
Oo, çok iyi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Çok güzel.
Aşağıdan ayrı, yukarıdan ayrı izlenir. Çok güzel bir manzara var. Şu anda göstermiyorum bilerek.
Sabah o kadar yürüdük ki. Dedim yine o kadar yürüyecek miyiz?
Sabahki şelale manzarası bir hikayeymiş seviyesinde.
Aynen öyle. Dışarıdan hiç öyle durmuyor ama değil mi?
Fotoğraf mesela şey e, sabahki manzarada şey vardı. E, biz dedik ki bu şel, hani şelaleye gittik gördük, fotoğraflardaki e, daha güzel. Hani fotoğraflar her zaman biraz daha iyi olur, daha güzel çekilir dedik ama bu fotoğraflarından bile daha güzel bir şelale ve bunun üst tarafından fotoğraf çekme ve çekinebileceğimiz yerler de var.
Evet.
Şu manzaranın güzelliğine bakabilir misiniz ya? Bilmem kaç tane basamak iniyoruz ama olsun. Şu diğer elemanlar karşıya nasıl geçmişler?
Yukarıda he.
Adamlar V I P şu anda izliyor, biliyor musun? Bildiğin hani kimse yok, V I P'den izliyorlar şu anda.
Kimse yok. Şu ka- acaba şu yol karşıya götürüyor mu?
Yok. Şurada karşıda dağın orada dört beş kişi var. Onlar bir yerden tırmanarak gelmişler sırf bu görüntüyü görmek için. Bunları felaket derecede kıskanıyoruz şu anda. Neden? Bakın. Şuraya bakın Allah aşkına. Bu adamlar buradan Şurayı V I P şekilde izliyorlar. Aşağıdaki bu kadar adam da şuraya gidiyorlar hep beraber. Şu gördüğünüz adamlar ve biz. Ama bu arkadaşlar V I P takılıyorlar. Helal olsun vallahi bu. Adamlar bildiğiniz V I P olarak izliyor her şeyi şu anda.
Ve su geliyor, fark ettin mi?
Evet, yüzüme su geliyor ama gelsin ya. Bu su gelsin yüzümüze. Şu güzelliğe bakın ya.
Well, you won't be able to see it as well.
Şimdi manzarayı daha yakından e, görebilmek için üst kısmına doğru yürüyeceğiz. Biraz meşakkatli bu işler ama inanın günün sonunda buna çok değiyor. E, bu fırsatlar elinize geçtiğini hiçbir zaman kaçırmayın. Lan manzarayı görebiliyor musunuz ya? Şu güzelliğe baksanıza Allah aşkına ya. Gullfoss Şelalesi'ndeki gezimizi bitirdik. Şimdi aracımıza dönüyoruz. üç nokta bitti. Dördüncü noktamız. Ee, Kerid krateri mi? Kerid krateri, Kerid krateri diye bir yere gideceğiz. Krater göllerinin olduğu bir yer. Oraya gideceğiz. Kerid Gölü. Ondan sonra da güney sahile ineceğiz. Ee, geriye kaç tane? Üç tane daha rotamız kalıyor. Kerid krateri dışında. Yetiştirebilirsek hepsini bugüne yetiştirmeye çalışacak. Yetiştiremezsek de başımızın çaresine bakacağız. Bu da gün hiçbir zaman kapanmıyor çünkü. Uykudan feragat edeceğiz. Bir şeylerden feragat edeceğiz.
Sıradaki durağımız e, Kerid Krateri. Şöyle küçük bir yürüme yolu var. Çok uzun değil. Ha, çok da kısa da değil. E, orayı göreceğiz. Ondan sonra da sıradaki rotamıza geçeceğiz. Şuradan gidiyoruz. Ya şeye baktım. E, çorbalar var ya. Acayip pahalı. Şuradan gidip oradan çıkıyor. Ha bak. Buraya ödeme yapıyormuşuz görmek için. Ücreti altı yüz e, İzlanda kronu. O da yaklaşık yüz elli lira civarında bir şey yapıyor. Şöyle bir yürüyüş yeri var hemen. Herhangi bir bilet bir şey vermiyorlar. Öyle yekten içeriye giriyorsunuz. Krater Gölü'nün manzarasını hem burada var hem yukarıda var.
Burada. Güzel.
Aşağıda iniş merdiveni var.
İner miyiz?
Cehennem gibi bir iniş merdiveni. Bilmiyorum. İnebiliriz ya. Yani buralara kadar gelmişken üç basamak, beş basamak, bir kilometre yürüyeceğiz zart zurt demeden ineceksiniz. İner miyiz diyoruz. İneceğiz. Yani nasıl inmeyeceğiz? Hayatında kaç kere İzlanda'ya geleceksin zaten yani. İneceğiz. Evet, orada o fotoğrafı da çekeceğiz. O görüntüyü de alacağız. O yolu da yürüyeceğiz. Günün sonunda yirmi yirmi beş kilometre araba kiralamamıza rağmen yürümüş olacağız ve bu işi de burada böyle bitireceğiz. Şimdi e, gölün etrafında dolanmaya başlayalım yavaştan. E, burada gün batmadığı için o kadar rahat takılıyoruz ki. <laughs> Geniş geniş. Normalde sabah ezanlarıyla altıda bizim kalkıp gelmemiz lazımdı buraya. Ama işte o şey var, günün batmama rahatlığından kaynaklı şey var böyle. Ya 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 geniş geniş. Yol kenarına çekip işte yok bir şöyle bir esneyeyim, bineyim, bir ayaklarım açılsın. Biz her zamanki gibi <laughs> yolda acıkırız diye pe- ekmek arası peynir yaptık.
Ama çok güzel gitti.
Vallahi çok süper gidiyor. Yolda güzel gidiyor yani açıkçası.
Hem mide bulandırmıyor, hem bütçe dostu.
Aynen öyle. Aynen öyle. O da pahalıya geliyor da aslında şeyden ucuza geliyor yani. Buradaki e, diğer ıvır zıvır yiyeceklerden bin kere daha uyguna geliyor.
Hı.
Yani yöresel bir şey yiyelim diyoruz. Adam bir somon çorbası veriyor.
Çok pahalı.
Çektiği fiyat e, bir kase çorbaya iki bin iki bin beş yüz lira fiyat çekmişler. Ağzım açık izliyorum. iki bin beş yüz lira çorba, bizde seksen liraya merco içiyor diye insanlar isyan çıkartıyor.
Güzel.
Şuradan bakalım mı bir? Evet, gölün. Bebiş dikkatli ol bakayım.
Gölün etrafını tavaf ediyoruz şu anda, yürüyoruz. Ve oralar kayıyor, dikkatli ol. Demin ben yeltendim. Biliyorsun yıllar önce öyle bir şeyim var. Şey yapayım mı? Drone efekti yapayım mı? Şöyle bzzz, bzzz. Oy. Sonraki rotalarda inşallah çok yürüme yoktur. Sonraki rotalarda inşallah çok yürüme yoktur. On üç on dört kilometre oldu bak şimdiden. Ben şuraya tepeye tırmanınca alacağım.
Çocuklar çok evet.
Gölün olduğu tarafa inebilmek için buraya bir ahşap merdivenler yapmışlar. Ee, oradan da muhakkak inin. Ee, gölün dibine kadar iniyorsunuz bu krater gölünün. Gölün yanına kadar indik. Ee, şimdi manzaranın biraz keyfini çıkartalım.
Kerid kraterini de bitirdik. Şimdi buradan ee, bir sonraki rotamıza gidiyoruz. Ülkenin o orta kısmına doğru, şehir merkezine yakın orta kısmına doğru olan yerleri bitirdik. Güney sahiline doğru iniyoruz. Bundan sonra bizim için daha güzel, daha eğlenceli zamanlar başlıyor. Mikrofonsuz bir e, çekim yapacağız. Şimdi şelaleye doğru yürüyoruz. Gelen insanın böyle sırtında şıpır şıpır sular akıyor.
Herkes yağmurluğunu giyiyor.
Bir, ah, aynen herkes yağmurluğunu giyiyor. Biz şöyle bir şey aldık. Ee, bunu Temu'dan almıştık. Naylon. Ya su geçirmediği iddia ediliyor. Bakalım bunu biz biz test edeceğiz herhalde. Hani şov amaçlı böyle bak işte su geçirmiyor bilmem ne zart surt diye şey yapmışlar. Reklamını yapmışlar ama ilk defa biz test edeceğiz herhalde. Bakacağız. Ama şey çok güzel. Şuraya kesinlikle bir tane sticker yapıştırmamız lazım. Hatta bir tane de şuraya. Her gelen bir sticker yapıştırmış. Bizim de bir tane stickerımız olmalı mutlaka burada. Buraya bir Türk ayak bastı diyeceğiz yani. Şelale bu. Ve arkasında kesinlikle yürüyeceğiz.
Hai că ne țin așa, mai, mai prea
Şöyle e, hafif uzunlukta bir e, yürüyüş parkuru var. Önce orayı deneyimleyelim istiyoruz. E, ıslanmadan, çünkü muhtemelen çoraplarımıza kadar birazdan ıslanacağız. E, orayı deneyimleyelim. Ondan sonra geleceğiz. E, bu şelalenin arkasında yürüyeceğiz. E, ondan sonra da yavaş yavaş bir sonraki yerimize daha geçeceğiz. E, bir yeri daha bitirmiş olacağız. İnsanlar kamerayı görüp selam veriyorlar. El sallıyorlar. Acayip hoşuma gidiyor. <laughs> Yalan yok yani.
Hello.
Biz buraya yürüyelim şimdilik. Tam, tamamını yürümeyiz. Muhtemelen şuradaki ikinci şelaleye kadar gideriz. Ama çok güzel yerler ya.
Evet.
Aa, beş yüz metre ileride bir tane daha varmış.
Tamam, gidelim.
Bu arkasında yürünen şelalenin yaklaşık bir beş yüz elli altı yüz metre kadar ilerisinde, bendeki şova baksana Allah aşkına. Sanki böyle yaklaşık beş yüz elli altı yüz lan tabelada işte altı yüz yazıyordu. <laughs> altı yüz metre ilerisinde şey var. Bir şelale daha var. Odak noktam gitti yemin ediyorum. <laughs> Bir şey.
Üşüyünce
Ya yüzüme hepsi geldi. Bu e, Gulf bilmem ne Fos şelalesi yazıyor. E, şelale şöyle mağaradan içeri giriyorsunuz. Görüntüsünü koyacağım zaten. İçeri giriyorsunuz. Biraz suya basıyorsunuz. Şelale sanki tepenizden aşağı boşalıyormuş gibi bayağı bir ıslatıyor. Bizde o olmadığı için <laughs> biz iki kere ıslanamayız. Ben ta e, şey, evsiz barksız adamım. Buradaki insanların hepsi ya buralı ya da bir şekilde turla murla geliyor. Bir şekilde kendilerini idame ettirebiliyorlar. Ben idame ettiremem. Ben bugün nerede yatacağım belli değil daha. Belki arabada uyuyacağız yani, belli değil. O yüzden e, ıslanmayı fazla göze alamadım orada. O kadar değecek kadar ıslanacak bir şey değil ama görülür. Gelin görün. Şimdi biz asıl ıslanmanın ana vatanına gideceğiz. O şelalenin arkasında yürüyüp bol bol pozları vereceğiz ve bunların bedeli olarak da ıslanmayı e, çekeceğiz. O tarafa doğru gidiyoruz. Baksana millet nasıl sırılsıklam olmuş ha. Daha burada sırılsıklam olmuşlar. Diğer tarafları düşünemiyorum.
üşüdün mü çok?
Yok yani yüzüme biraz su vurdu. O yüzüme vuran sudan dolayı birazcık hani şey, rüzgarda vuruyor ya.
Hı hı.
Ya hafif bir nemleniyorsun böyle şey var ya. Fıs fısı.
Tazikler.
Ya şu kafelerde pervane önünde su fıs fışkırtıyor ya böyle hani ıslanıyor hafif de yazın.
Hı hı.
Aynı onun gibi. Onun biraz daha serti. Daha sert. Çok serti. Ha, biraz ıslanıyorsun evet. O tarafa doğru geçelim. Sonra şu şeylerimizi giyinelim. Millet naylon şeyle yürümüş. Biz e, bildiğin bizimki şey tek kullanımlık değil. Gayet güzel şey. E, yağmurluk. E, çıt çıtı falan var ha. Öyle şey yapmayın. <laughs> Giyeceğiz kafamıza üstümüze. Ondan sonra şurada bir tane daha nokta buldum. Bir tane daha mı sticker yapıştırsam?
Yapıştıralım bir daha mı geleceğiz dünyaya ya? Buralara gelirseniz mutlaka görün. Ya buradan bir e, yollara selam geçmiş. Bizi de yad edin. Kulaklarımızı güzel anlamda çınlatın. Temu'dan almış olduğumuz şu muhteşem beyaz ayakkabı koruyucu naylonlar.
Nasıl gözüküyor?
Şöyle bir yağmurluk. Bence gayet güzel gözüküyorsun. Ben nasıl gözüküyorum? Bak bakayım bir.
Bakayım. Bence güzel. Kombini ne kadar aldın?
Ayakkabılar Temu yüz yetmiş beş lira iki çift. Yağmurluklar N on bir tanesi yüz doksan dokuz liradan, iki tanesi e, üç yüz doksan sekiz lira söyleyemedim. Ve geri kalan bedenim. O da Allah tarafından bedava verildi. Hadi gidelim. Biz hazırız.
Hadi gidelim. Ya şeyden korkuyorum. Ayağım kaymasın.
Bunlar bunun altı kaymaz. Ha, öyle bir bakıyor ki insanlar bugün için yaratılmışız gibi bakıyorlar. Lan siz de giyinin gelin.
Ay.
Vallahi Allah size kim diyor giyinmeyin diye.
Hayır ya, bir grup vardı böyle baştan aşağı giyindiler. Onların yanında bir kişi.
Millet Decathlon'un altını üstüne getirmiş. Ee, pantolonlar, bu su geçirmez pantolonlar, şapkalar, montlar, işte waterproof ayakkabılar. Biz Türk lirası kazandığımız için, <laughs> Türk lirasıyla gezdiğimiz için ne yaptık? yüz doksan dokuz lira. İki çifti yüz yetmiş dokuz lira.
Hadi başlıyoruz çekime.
Bebiş dikkat et. Kayıyor. Ayakkabılar iyi kaymıyor.
Gel. Lan yılların trekkingçisi var burada. Abi manzaraya bak, şelalenin arkasındayız ya. Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Acayip keyifliyiz biz ya. On numara, ıslanmaya değiyor ya. Yemin ederim ıslanın burada. Boş verin ıslanın.
Vallahi
Hadi geçelim. Lan millet kaça kaça. Millet buradan koşa koşa geçiyor. Fotoğraf çekilip kaçıyorlar. Valla biz biraz daha akşama kadar çimeriz burada. Yemin ediyorum var ya, acayip sevdik biz bu işi ya.
Aynen. Çok güzel, çok güzel.
Ya biz nedir anlamadım ama millet iki fotoğraf çekiniyor. Oram ıslandı, buram ıslandı. Şuradan koşa koşa kaçıyorlar. Abi bizim affedersiniz kıçımızın arasına kadar ıslandık. Hiçbir şey olmuyor biz. Suda oynamak istiyoruz ya. Çok iyi be.
Çok iyi. Abi çok iyi, yemin ediyorum var ya. Bırak burada ıslanayım ya. Ben hayatımda böyle eğlendiğimi hatırlamıyorum ya. Aha Z raporu. Aha Z raporu. <laughs>
Süperdi, harikaydı, süperdi. Yalnız gözüme her yerime su girdi.
Kıçımızın arasına kadar ıslandık. Şimdi kurulanma vakti artık.
Evet. Seni çok sevdik.
Şelale gezimizi, daha doğrusu bu şelaleyle ilgili gezimizi burada bitiriyoruz. Ee, şimdi arabaya gidip kurulanacağız. Biz bayağı değil fena ıslandık.
Öyle böyle ıslanmadık hem de.
Buna değdi ama sonuç olarak değişmeyen gerçek bir kural var. Biz ıslandık. Şimdi gidip üstümüzü başımızı kurutacağız.
Çok güzel ya. Ben bu kadar keyif alırım diye beklemiyordum.
Yemin ediyorum var ya, biri bizi böyle kaldırın hadi gençler oturmaya mı geldiniz de, dese de atlasak zıplasak diye bakıyorduk. Yemin ederim bu şelaleyle şey yaptık onu.
Ben bir kez daha diyorum ki böyle sessiz, sakin şeyleri sevmiyoruz. Adrenalin, hareket.
Bak şöyle bakınca e, bir sıradan şelale değil mi?
Evet, çok güzel.
İç tarafı o kadar güzel ki, o kadar eğlenceli.
Çok güzel.
Kesinlikle görmeniz giden bir yer.
Mutlaka ıslanın.
Islanmadan gelmeyin. Bir daha hayatınız boyunca böyle ıslanma fırsatınız olmayabilir. Lütfen İzlanda'ya gelirseniz e, şehir merkezi iki tane bar gezeyim. Bir işte şurada ayı eti yiyeyim. Şurada geyik eti. Ya boş verin, yemeyin onları ya. Gidin e, bu şelalelere gezin. Kanyonları gezin. Yemin ederim var ya.
Gerekirse uykusuz kalın ama gezin.
Aynen öyle. Buzulları gezin. Buraya vakit ayırıyorsanız bunlarla değerlendirin. Mükemmel bir şey. Diğer dediklerinizi boş vaktinizde gene yaparsınız. Canınız yeter ki istesin. Canınız yeter ki sağ olsun. Yeter ki buraya bütçe ayırıp buralara gelebilin. Gerisi hiç önemli değil. Biz diğer rotamıza geçiyoruz. Önce kurulanıyoruz. Diğer rotada görüşürüz.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
<laughs> Şelalenin arkasında yürümek mu- muazzam bir e, keyif verdi. Yalan yok. E, biraz ıslandık. Ama aldığımız yağmurluklar ve e, şey ayakkabımızın üzerine giydiğimiz naylon botlar sayesinde e, bizi bayağı bir korudu. Normalde oraya yağmurlukla falan botlarınızı falan korumadan giderseniz çoraplarınıza kadar, iliklerinize kadar ıslanırsınız. Biz bayağı bir ıslandığımızı hissettik ama hep yağmurluktan süzülen şeylermiş. E, Bu Temu'da falan e, bilmiyorum reklama giriyor herhalde. <laughs> E, bu sitelerde şeyler var. Naylon e, galoş gibi olanlar değil de böyle beyaz tabanı falan olan e, naylondan tek kullanımlık değil birkaç kez kullanabileceğiniz tarzda e, şey var. Bot gibi böyle ayakkabının üstüne geçirilen e, naylon şeyler var. Onlardan alabilirsiniz. Bir de bu tek kullanımlık e, şeyler, yağmurluklar çok iş görmüyor. Biz daha önce denedik. Bize hiçbir işe yaramadı. Ama şey alabilirsiniz böyle defaten birkaç kere kurutup kurutup giyeceğiniz yağmurluk alabilirsiniz. Biz kahve içecektik. Maalesef <laughs> kahveci kapanmış. Sıcak, vallahi sıcak bir şey içemeden gidiyoruz şimdi buradan.
Ay nasıl ıslanmışım gördün mü?
Şimdi şu an için ısın, ısınmak için tek bir tane şansımız var. O da arabanın kaloriferleri, başka bir şey yok.
Sorun yok ya. Şunları açarım. Arkada kururken.
Paçalarımız ıslandı. Aynen, paçalarımız ıslandı. E artık biz artık yola çıkıyoruz.
Belki yolda buluruz kahveci.
İnşallah.
Daha iki tane rotamız var.
İki rotamız daha var.